Bak abi, böyle sola atınca kızı geçiyorsun, sağa atınca da kızı beğeniyorsun. Mesela burada da etrafındakilerin kaç kilometre ötede olduğunu görüyorsun. Mesela ben 15 kilometreyi seçtim, oradan takılıyorum. Böyle beğeniyorum kızları.
Baki. Ama bu kız da 220 kilometre yazıyor.
Nasıl ya?
Baki oğlum bu kız şu an Bolu'da oğlum.
Abi nasıl olabilir böyle bir şey?
Ya sen ne yaptın Baki? Sen ne yapıyorsun? Acaba otobüs muavinleriyle mi takılıyorsun? Bu kız şu an İstanbul-Ankara seferini yapıyor. Millete kek dağıtıyor oğlum bu kız.
Abi ben bu kızla akşam kahve için sözleştim, buluşacağız ya.
Nerede?
Aksaray'da.
Aksaray'da mı?
Evet.
Ulan! <laughs> Hangi Aksaray'da biliyor musun sen?
Yeni kapı. Değil mi?
Niğde. Oğlum Niğde Aksaray'da buluşacaksın sen bu kızla akşam. Niğde Aksaray'da kahve içeceksin. Hadi geçmiş olsun oğlum.
Ya nasıl olur abi ya? Tam da hayallerimdeki gibi bir kızdı yine.
Sabah şerifleriniz hayır olsun.
Oo günaydın yaşlı kurt. Hayırdır ya? Yüzünden düşen bin parça.
Bir diş yaptırdım. 2 aydır geçiciyle dolaşıyorum. Bir simit yedim doldu bütün susamlar şurada var ya zonk zonk zonkluyor.
Dur o zaman senin keyfini azıcık yerine getirelim ya. Sana dişine göre birilerini bulalım.
Ya gülme, gülmeyin ya. Vallahi bak canım çok acıyor ya. Bulun bana ya. Bana bir doktor bulun. Şu dişime bir doktor bulun. Gözünüzü seveyim ya.
Buluruz abiciğim. Biz sana doktor da buluruz, avukat da buluruz, hemşire de buluruz.
Fizyoterapist de buluruz.
Canın ne istiyorsa ondan bulacağız. Aç oğlum profili.
Emin misin?
Herkes ikinci baharını yaşamayı hak eder. Ama Şenol abi, Şenol abi sadece ikinci baharını değil, ikinci, üçüncü, beşinci, yedinci, 17. baharını bile yaşamayı hak ediyor. Hiç merak etme Şenol abi. Sen, ben ve Baki bütün baharları birlikte yaşayacağız.
Dişinizin kıymetini bilin çocuklar. İnsanın kendi dişi gibisi yok. Bir de yani bu çürüyor falan oluyor. İyi bir dişçi bulmak çok önemli. Sağ olsun Harun. O kadar uğraşıyor ki. Yani vallahi ben ne diyeyim? Allah razı olsun Harun'dan. İnşallah iyi bir dişçi bulacak bana. Aç ya, aç bul ya. Şöyle bir sağlam birini bul.
Tamam. Yalnız senden bazı bilgiler isteyeceğim.
Ne bileyim. TC falan. E-Devlet ne?
Öyle değil abi, tamam. En iyisi ben sorayım, sen öyle cevap ver.
Sor.
Mesleğe muhasebeci yazıyorum, okey miyiz?
Tabii canım muhasebeciyiz işte.
Ya kardeşim ne muhasebecisi ya? Burası internet. Burada sıkacaksın. Eğer senin gerçek profilini, kişiliğine birisi gelecek olsaydı gerçek hayatta gelirdi zaten kardeşim. İnternette sıkacaksın ki sıktığın profile gelsinler. Yaz kardeşim. Meslek CFO.
Çok iyi.
Oğlum beni niye sevecek? Sevip de koynuna mı alacak? Gözünü seveyim ya. Şu diş... Tövbe yarabbim yaz yaz.
Abi tamam, tamam. Hangi listeydi senin? Onu söyle bana.
Haydarpaşa Meslek Lisesi.
Aa, açık öğretim muhasebeyi de unutma, onu da yaz oraya.
Tamamdır.
Yaz yaz. Akşamları da köprü altında yatıyorum yaz. Ne yapıyorsunuz kardeşim? Böyle olmaz bu. Liseye Robert College yazacaksın. Üniversiteye de London School of Economics yaz.
Oha oğlum, böyle şeyler yazarsanız çok para ister, sosyete dişçisi gelir. Benim o kadar param yok. Ne olursun ya.
Ben seni yaşatacağım yaşlı kurt. Bütün masraflar benden. Sen hiç merak etme. Senin dişini bu zamana kadar hiç olmadığı gibi temizleteceğim. Sen hiç merak etme.
Söz verdim bak, ödersin. Hiç karışmam.
Abi son olarak hangi dilleri biliyorsun diyor.
Ne dili bileceğim ya? O Türkçe işte. Ne bunlar ya?
Yaz. İngilizce, İspanyolca çok iyi.
Tamamdır abi.
Beden dilini de çok akıcı konuşurum.
<laughs>
Geçin geçin, dalganızı geçin.
Abi WhatsApp'taki fotoğrafını koyuyorum, haberin olsun.
Hangisini?
Hani o saçlı olan var ya.
Ha, Edison'un gençliğine benzeyen.
Aha tamam, Thomas Edison. <laughs>
Geçin geçin dalganızı.
Allah aşkına kardeşim, Şenol abinin nasıl bir kriteri olabilir ya? Hepsini beğen geç işte. Al beğen, beğen, beğen. Arada bazo çıktı. Bunu da beğen. Geç abi. Budur işte ya. <laughs> Ulan bak kötü kötü programlar kullanıyorsun. Şu programa girelim dedik. Hayatımıza iki renk gelsin, heyecan gelsin dedik. Hareket yok kardeşim. Keşke benim fotoğrafımı koysaydın.
Abi aslında biz bu işlere bütçe ayırsak var ya, yemin ediyorum premium satın alırız. En üstte de bütün kadınlar görür bizi.
Oğlum sen ne anlatıyorsun? Premium, premium bilmem ne bir şeyler bahsediyorsun. Kardeşim sen benim fotoğrafımı koysaydın görürdün kimler düşüyor.
<laughs> Ya abi saçmalama, en son kendi fotoğrafını koyduğunda yemin ediyorum ben sana düştüm. Hatırlamıyor musun? <laughs>
Bildirimlerin açık mı kardeşim?
Açık açık abi.
Böyle insan içinde utandığından kapatmış olmayasın.
Ya abi saçmalama, hiç öyle bir şey. Aha bir eşleşme oldu abi.
Kime? Kim?
Abi kadına bak.
Şükran.
Evet.
Aa, erik gibi kadın oğlum bu.
Evet.
Tam Şenol abinin dişine göre. Yumuşak.
<laughs> Aha mesaj geldi.
Ne diyor?
Şenol Bey merhaba, nasılsınız diyor. Abi hemen çağıralım. Hemen çağıralım.
Oy oğlum öyle hemen çağırmak olmaz. Önce bir tanıyalım, sohbet edelim. Yapma Baki, gözünü seveyim kardeşim ya.
Abi buranın olayı bu ya. Hazır olanlar burada ya. Hemen aldık aldık, yoksa bu kuş uçar.
Ya Baki sen ne anlatıyorsun kardeşim? Kuşmuş bilmem neymiş. Sen yaz abi. Merhaba Şükran Hanım, nasılsınız yaz.
Tamam abi yazıyorum. 2-3 mesaj sonra da hemen çağıralım bu kadını, yoksa uçar gider.
Yaz.
Merhaba Şükran Hanım, nasılsınız? Heh, gördü.
Görür tabii.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz? Ne yazalım?
Biz de iyiyiz yaz. Biz de iyiyiz.
Tamam, sonra?
Sonra şey, saçının rengi doğal mı yaz?
Abi tamam, yazıyorum. Hemen çağırmamız lazım bu kadını, hemen.
Çağırmayalım Baki ya. Ben vazgeçtim abi. Bak bize yakışmaz abi. Vallahi yapmayalım abi. Ben bu işin tadı kaçtı. Kimseyle muhatap olmayalım. Bak belli olmaz bu işler. Bitti abi iş, kapat bu işi.
Tamam abi, sen karışma, ben halledeceğim. Tamam.
Çok iyi ya.
Hay dişini. Bade, sen bu Harun'u beğenmiyorsun ama bu çocuk hakikatli çocuk. Bunu unutma.
Pardon Şenol abi, neyini beğeneceğim acaba? Sen şu an acaba bu çocuğun neyini beğendin? Çok merak ediyorum.
İnsanın var ya ne olduğu bazen zor zamanda belli oluyor. Dişim ağrıyor birkaç gündür. Harun fark etti sabah. Çırpındı resmen ya. Dedi ki abi sen o doktoru bırak. Ben sana doktorun kralını bulacağım. Ağrı mağrı kalmayacak, rahatlatacağım diye. Aldı telefonu, Baki de yanına aldı. Doktorları aradı, tek tek sitelere girdi. Özelliklerimi sordu ya. Uluslararası bir doktor İsviçre'den gelip Harun Bey siz misiniz dese şaşırmayacağım. O kadar çırpındı.
Hangi siteymiş abi bu ya?
Pamuk Evler sitesi. <laughs> Ya, tövbe yarabbim. Hangisi olacak oğlum? Doktor siteleri herhalde. Tek tek girdi. Tek tek ayrıntılarıyla baktı ya. Niye? Şenol abisi huzura kavuşsun, bu dertleri çekmesin, rahat etsin. Zaten kendisi söyledi bana. Dedi ki abi dedi ipek gibi olacaksın dedi. Derdin merdin unut, ağrı sızı kalmayacak dedi çocuk ya. Daha ne desin acaba?
Müthiş, müthiş, müthiş.
Bak, bak, bak.
Vallahi vallahi. Ne bu, ne bu? Görüyor musun sen şunu? Kim aldı bunu?
Harun Boz.
Evet. Senin o beğenmediğin Harun Boz. Bak, bak şu boyutlara bak. Herkese yok kızım bundan. Dedi ki Şenol abi sen dedi gözlerin dedi sorunlu. Rahatlıkla okuyabilirsin, dizi bile seyredebilirsin diyor. Çocuk daha ne desin? Herkeste var mı? Şundan.
Abi ne yapsın daha gerçekten bu çocuk ya?
Yani.
Bu işin altından yine kesin bir şey çıkacak.
Abi kadın gelmiş kapıdaymış.
Hangi kadın?
Şenol abi beğenen kadın işte.
Oğlum sen hala onunla mı konuşuyorsun?
Abi kendime çağırsam gelmez. Ne kısmetli adammış bu ya. Vallahi geldi.
Neredeymiş kadın?
Abi konum atmıştım kapıdayım diyor kadın.
Ulan Baki, ulan Baki. Şenol abinin karısı duysa ne olacak Baki? Ya biz bu adamın karısını tanıyoruz kardeşim. Bu kadın bize kaç gün yemek gönderdi. Biz burada yemedik mi? Sen bir daha bu kadının yüzüne nasıl bakacaksın Baki?
Ya abi ne olacak ya? 2 dakika sohbet ederler ya. Bu kadar telaş yapma. Hadi gel. Medeni insanlar ya. Gel. Gel.
Kardeşim ne yapayım? Ben alayım şu kadını 3 dakika şurada konuşayım. Ondan sonra da sepetleyeyim gitsin Baki.
Gel abi gel.
Beni nelerle uğraştırıyorsun. Efendim merhabalar, ben Harun Boz. Hayıtur Avrupa Yakası Levent Şubesi kurucu ortağıyım.
Merhabalar, ben Şenol Bey'e bakmıştım.
Şenol Bey şu an müsait değil, kendisi biraz meşgul. Ben sizi toplantı odasında misafir edeyim.
Evet.
Olur.
Kahve...
Merhaba. Ben de Baki.
Ben de Şükran, memnun oldum.
Memnun oldum.
Oğlum Baki, sen bize hadi 2 tane kahve getir. Şenol abiyi de getir.
Tamamdır.
Buyurun hanımefendi.
Yaşınıza göre internete bayağı hakimsiniz anladığım kadarıyla. Benim bilmediğim şeyler biliyorsunuz.
Genetik annemden.
Öyle mi?
Şenol abinin aklı varsa bu kadını kaçırmaz. Şükran'dan daha iyisini mi bulacak ya? Ha? Benim listede hiç görmedim. Demek ki yaş kriterlerinden eşleşemedik. Allah Allah.
Harun Boz severler şunu çok iyi bilir ki Harun Boz asla adam satmaz. Ama bu sefer bir istisnada bulunuyorum ve canımı, kanımı, yaşlı kurtumu Şenol abimi satıyorum. Mutluyum, gururluyum.
<laughs> Ay Bakiciğim sen ne komikmişsin ya. Ne tatlı şeysin öyle. Hiç yaşıtların gibi değilsin.
İnanır mısınız? Öyleyimdir Şükran Hanımcığım. Yani hep yaşıtlarımdan büyüklerle arkadaşlık, sevgililik yapmışımdır.
Baki, tipin değilsin. Harun Bey, Şenol Bey ne zaman gelecek acaba?
Şenol Bey'in bir iki görüşmesi daha var. Gelir birazdan.
Bakicim, öyle demeyelim istersen. Belki adamın işi uzar, belki gelemez yanımıza.
Gelir abi, gelir.
Ay burası ne kadar güzel bir acenta. Bayıldım vallahi. Renkler çok sıcak. Oldum olası gökkuşağı renkleri hep beni cezbetmiştir. Harun Bey, ben de sağlık turizmiyle ilgileniyorum. Yurt dışından hasta getiriyorum sürekli.
Sağlık turizmiyle.
Hı hı.
Allah Allah, bu nasıl bir tesadüf ya? Biz de Hayitur Avrupa Yakası Levent Şubesi olarak bu seneyi sağlık turizmi yılı ilan ettik.
Evet.
Aynen öyle. Hatta geçen hafta saçsız kel diyebileceğimiz 10 arkadaşı içeride saçlandırdık efendim.
Anlaşmalı olduğunuz bir kurum var mı? Ben acentamdan hiç memnun değilim. Değiştirmek istiyorum.
Efendim bizim anlaşmalı olduğumuz tek kurum Sosyal Güvenlik Kurumu. O da sigorta için falan. Şimdi siz peki kaç kişilik bir hasta portföyünden bahsediyorsunuz şu an?
100 kişilik.
Biz de bir şey sandık ya. Yıllık 100.
Yıllık değil, aylık 100.
Aylık 100.
Hı hı.
Aylık 100.
Aylık 100.
Aylık 100. Neyse Şenol Bey gelince detayları konuşuruz.
Şenol abi! Şenol abi! Şenol abi.
Buraların inşaatında hep ben çalıştım.
Yani Şenol abinin karısını yolda görsem tanımam. Bir iki kere gördüm, görmedim. Geçen bir kek yollamış zaten, o da kupkuruydu. Yiyemedim, hepsini de kuşlara verdim. Ama Şükran Hanım, Şükran Hanım öyle mi? Şükran Hanım Hayitur için, aman Şenol abi için mükemmel bir fırsat.
Yani Harun ne kadar iyi birisi. Keşke benim şirketimde de onun gibi bir yönetici olsa. Ay canım ya, gözlerinin içi gülüyor.
Şenol abi, kolay gelsin.
Gel gel gel. Ya şahane çekiyor ya. Hay Allah razı olsun senden.
Dişi ne yaptın? Dişi unuttun.
Ha, dişim ağrıyor ya. Ne oldu bizim doktor işi ne oldu?
Abi sabah bizim bir girdiğimiz program vardı ya. Heh, işte oradan birisi mesaj attı. Birisi geldi, şu an içeride.
Doktor mu geldi? Nerede o benimle dalga geçenler? Buyurun bakalım. Haruncuğum ben gideyim ağzımı bir çalkalayayım.
Abi dur.
Hı?
Benim sana bir şey söylemem lazım.
Nedir?
O bizim sabah girdiğimiz program vardı ya. O program doktor bulma programı değil.
Hemşire programı mı? Nedir?
Yok abi. Hani böyle birini bulma programı.
Nasıl birini bu? Müge Anlı gibi kaybolanları mı buluyor oğlum? Ya benle ne?
Yok abi. Birini bulma, hani flört, ilişki programı. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Siz bizi mi dinliyorsunuz ya? Rica ediyorum işinize dönün.
Dinlerler tabii. Bak ya beni düşürdüğün hale bak Harun ya. Ya ben evli barklı adamım kardeşim. Ya sen bana tövbe estağfurullah git şuradan ya.
Abi gözünü seveyim ya. Kadın sağlık sektöründe öncü bir isim. Ben şirketimiz için yapıyorum ya. İş yapacağız abi kadınla.
Ben o tür işlerden anlamam oğlum. Şirket için ne iş yapacaksan sen iyi yap. Sana hayırlı işler oğlum.
Aa abi ayıp ediyorsun ama ha.
Sen ayıp ediyorsun. Allah ya şuna bir şey söylesene kızım sen de.
Vallahi Şenol abi ben daha demin sana söyledim. Artık hiç karışmam, bana bakma.
Abi sen bunlara bakma. Sen bunları düşünme. Abi bizim her şey geleceğimiz için ne olur.
Oğlum ameliyatçıdır bunlar. Ben bile biliyorum. Bunlar narkozu vermeden keserler. Haberin bile olmaz. Okumuyor musun böyle haberleri ya?
Ya Şenol abi bak rica ediyorum abi. Sen kendine niye bunu yapıyorsun ya? Bu adam kendine neden böyle davranıyor arkadaşlar? Neden bu adam hiç hayatı yaşamıyor ya? Neden bu adam hiç Şenol Yurt gibi erkeklikte zirve bir ismi kadınlarla paylaşmıyor ya? Bu yüzden suçlusun yaşlı kurt. Bunu kabul et. Şenol Yurt'u bütün kadınların kullanımına sunmadığın için sen bir günahkarsın. Öyle değil mi arkadaş?
Evet Şenol abi o kadar haklı ki.
Kesinlikle Şenol abi. Onlar erkek kim göster abi. Göster abi. Ya bravo abi.
Hadi abi hadi ya.
Bravo.
Oğlum tezahürat istemez. Ya tövbe yarabbim insanı ya.
Yaşlı kurt.
Yalnız bak şirket için yaparım.
Şirket için.
Kızım niye sırıtıyorsun? Bak. Tamam mı? Anladınız mı? Ya tövbe yarabbim. Güzel mi? Nasıl bir şey bari?
Baki gelsin bir gidelim bakalım.
Ya hay Allah'ım ya Rabbim ya. Sen nasıl bir adamsın ya insanı tövbe Ya ne o gidecek ya?
Hoşuna da gidiyor, hoşuna da gidiyor. Seni seni ya. Seni seni ya, seni seni.
Bırak ya. Oğlum. Ya Rabbim bu yaşta.
Şirket evliliği yapacak yaşlı kurt.
Ya tövbe, oğlum.
Beni zengin edecek. Bu da benim bitcoin'im ya.
Ya git ya.
Bu da benim bitcoin'im abi.
Ya oğlum abartma.
Ben sana kurban olurum ya.
Evdekiyle zor uğraşıyorum zaten horluyorsun diye yatağa ayırdı. Ya ben kadın millet... Çocukların yanında beni konuşturma sen ya.
Jason Statham ya.
İş de yoktu. Bize resmen eğlence çıktı. Yani Şenol abiye bile görücü geldiğini düşünürsek herkesin bir alıcısı var demek.
Ya ben yıldım bu çocuktan. Sadece bana değil, evliliğime de göz dikti. Bu yaştan sonra yuvamı yıkacak. Hiç olacak şey mi? Tövbe yarabbim ya.
Vallahi gerçekten çok memnun oluruz Şükran Hanım sizinle işbirliği yapmaktan.
Hiç şüpheniz olmasın. Çok güzel bir ortaklık bizi bekliyor.
Kesinlikle.
Yalnız Şenol Bey hakkında bir soru sorabilir miyim?
Şenol Bey, buyurun tabii.
Kendisi hangi tarz yemekleri sever?
Anlamadım.
Yani İtalyan mutfağını mı sever, Asya mutfağını mı?
Düz bulgur pilavı seviyor, tereyağlı. Sağlık turizmi falan yapıyor ya, o yüzden soruyor.
Bakın benim acelem var, gitmem gerekecek. Ne zaman gelecek Şenol Bey?
Ben hiçbir şey anlamadım ama Baki git bir Şenol abi bey bir çağır gelsin bakalım.
Tamamdır, hemen geliyorum.
Ya bu şirkette yine neler dönüyor böyle ya? Ya ben bunları bir saniye tek başlarına bırakamayacak mıyım? Hep mi gözüm arkada kalacak arkadaş ya? Ya ne işi olabilir bu kadının Şenol abiyle?
Oğlum beni mahcup etmeyin bak.
10 numarasını hiç merak etme.
Ha?
Efendim merhabalar. Şükran Hanım. Sakın kapıya bakmayın. Şenol abi geldi.
Ne oluyor Harun?
Merhaba. Hoş geldiniz. Şenol Yurt ben.
Merhaba. Merhaba da sizin internetteki fotolarınızda saçınız vardı.
Vardı da havalar ısınınca ben bir de kaşıntı yapıyor biliyor musunuz? Öyle kestirdim, rahat ettim.
Şükran Hanım siz nereden tanışıyorsunuz Şenol Bey'le?
Ya böyle ayakta oluyor mu? Şenol abi lütfen geçip oturur musun? Bir karşılıklı oturalım, bir sohbet edelim. Lütfen. Biz aynı sektörde olan insanlarız neticede, öyle değil mi?
Biz kendisiyle internetten tanıştık.
İnternetten. <laughs> Şenol abi? İyi de Şenol abi evli bir adam.
Evet. Eve giderken tanışmışlar. Eve giderken tanışmışlar. Sonra da muhabbet ilerlemiş. Olur böyle şeyler, hayatta olur, yaşanır. Evet, devam.
Şenol Bey, siz Londra'da okudunuz değil mi üniversiteyi? Peki neresinde yaşadınız?
Şeyde bu o merkezde şey yok mu? Kilise. Onun yanında evde oturdum ben. <laughs> 6 sene o çatı katında oturdum.
Aa, siz Trafalgar Meydanı'ndan bahsediyorsunuz. Orada bir mekan var, High Fun. Ben bayılıyorum oraya. Her defasında giderim.
İşte onun yanındaki evde oturdum ben. 6 sene oturdum çatı katında. Çok iyi bir ev sahibimiz vardı.
Şenol Bey, onun yanında ev yok.
Kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşüme girince hepsi yıkıldı tabii, değil mi Şenol abi? Ha?
Hay ağzınla bin yaşa. 300 bin sterline şey yapmışlar. Yeni ev almış. Yıkılmış işte. O benimkisi bayağı oldu. Biz orada şey, öğrencilik de eski seneler tabii.
Peki İspanyolcayı nereden öğrendiniz?
Aa, Şenol abi sen İspanyolca mı biliyorsun?
Side.
Si, si, si.
Şenol abi sen ne zaman İspanyolca öğrendin? Ne zaman Londra'ya gittin? Ben bunları niye bilmiyorum? Ne oluyor Harun burada Bakicim ne oluyor?
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Şenol Bey, internetteki fotolarında saçlarım var. Geçmişsin karşıma mantar kafa. Orada oturdum, burada oturdum. Şu dili biliyorum, bu dili biliyorum. Patronunun bile hiçbir şeyden haberi yok. Kart zampara, dolandıracak mısın beni?
Ay lütfen Şükran Hanımcığım sakin ol. Harun bir şey yap.
Şükran Hanım, ben bu adama kasamı emanet ediyorum efendim. Bütün paramı, bütün çalışanlarımın parasını buna emanet ediyorum. Müsaade ederseniz şunun haddini ben bildireyim. Puh! Utanmıyor musun sen internette çocuğun yaşındaki kadınları kandırmaya? Utanmaz kart zampara.
Harun, ileri gidiyorsun bak.
Harun ne yapıyorsun?
Ablacığım sen hiç karışma. Ben bunun gibi pis sapıklarla, ırz düşmanlarıyla nasıl muamele edileceğini çok iyi bilirim. Şenol abi çık dışarı derhal.
Ben çıkayım. Çıkayım Harun Bey. Müsaadenizle. Müsaadenizle Hande Hanım. Memnun oldum hanımefendi. Baki Bey, müsaade ederseniz ben çıkayım ben. Buyurun.
Çık Şenol abi.
Şükran Hanımcığım, ne olur buyurun oturun. Lütfen böyle şeyler sizin gibi güzel kadınların hep başına gelebilir efendim. Siz zaten alışıksınızdır diye düşünüyorum.
Evet.
Yani.
Bir sakinleşelim. Belki bir kahve içersiniz ha?
Şükran Hanım, ben Şenol abi adına sizden çok özür diliyorum. Kendisinin cezasını vereceğim ve kendisini Türkiye sınırları içindeki bir Haytur şubesine süreceğim. Siz emin olabilirsiniz bundan.
Sürülür. Yani bu konuda gerçekten Harun'a güvenebilirsiniz, dediğini yapar. Ayrıca gerçekten çok utanç duyuyorum şirketim adıma böyle bir şey yaşattığımız için size. Umarım ama bu tatsız olay bizim işbirliğimize bir zarar vermez dilerim ki.
Vermez ya.
Bakın inanın bir başkası olsaydı çok daha fazla tepki verirdim. Ama sizleri o kadar çok sevdim ki. Sonuçta profesyoneliz değil mi? Tabii ki sizleri seçtim.
Yes! Bizim de size.
İşte bu be.
Gerçekten çok olgun bir hanımefendisiniz Şükran Hanım. Çok memnun oldum. Hiç pişman olmayacaksınız. Ben artık bu şirketle baş edemiyorum arkadaşlar. Gerçekten yani en kral dizilerde dönmeyen senaryolar dönüyor bu şirkette yani. Olacak iş değil ya Şenol abi. Bizim aile babası düzgün Şenol abimiz ya. Gidiyor internetten bir kadınla tanışıyor. Olacak iş değil. Şimdi kalkıp nasıl güveneceksin başka insanlara?
Mesajlarından bir terslik olduğunu anlamıştım zaten. O yanındakilere dua etsin. Yoksa dolandırıcılıktan çoktan polise teslim etmiştim onu.
Ya ben ne diyeyim ki? Ya ben kendi yağında kavrulan bir adamım. İngiltere'nin yerini haritada zor gösteririm ben. Tövbe.
Bugün ekibimin gayet güzel dersler çıkardığını düşünüyorum. İnternet dünyasının ne kadar tehlikeli olduğuna, dolandırıcıların, yalancıların ta en içimize kadar sızdıklarına hepsi şahit oldu. Fakat şanslılar ki onlara siber alem konusunda yön gösterebilecek, rehberlik yapabilecek bir patronları var. Harun Boz'un hep dediği gibi asla 3D Secure'suz işlem yapmayın.